Hadi gene allem ettiniz, kullem ettiniz. Gemiye giriyoruz.
İlk önce masal şatosuna gideceğiz. Değil mi baba?
Evet babacığım. Hadi geçin siz.
Evet, masal şatosuna gideceğiz.
Turnikenin altından geçin, ben okutup geliyorum. Hı. Geç sen. Hı. <laughs> Hadi bakalım.
Baba hadi sen de gel.
Toplar filan var baksana.
Baba bak.
Efendim.
Bak burada bir... Baba merdivenden çıkayım mı?
Çık çık tanım çık. Çık bakalım, sen de çık.
Baba.
Hadi çık ablanla. Tutuna tutuna çık.
Kaptan Hilal.
Evet, Kaptan Hilal. <laughs>
Kaptan Hilal. Herkes duyuyor.
İskele sancak. Ha?
Evet.
<laughs> Çal bakalım.
Baba bu kaptan kanca.
Aa, hani bakayım kancasına.
Bak kanca, kancası.
Ee.
Kancasında bir eli var, diğeri de kanca. Hadi.
Ötüyor mu bakalım şu çan? Bas bakalım çana. Şurada şurada.
Çan mı?
Çal bakalım ha.
Aa. Hadi.
<laughs>
<laughs> Çan çatıyor.
Harika. Kocamanmış ya, çık çık bitmiyor.
Oo baba! Masal şatosunu daha güzel görüyorum burada.
Gerçekten mi? Bakayım.
Evet bak baba.
Oo, şato karşımızda.
Hı hı. Baba, eğer bazı kapılara girebiliyorsak kapılara girelim olur mu?
Olur.
Hadi gel baba.
Şurada içeriye girebiliyorsun. Çık bakalım, ada görünüyor mu yukarıdan? Fatma ile. Hilal. Çık bakalım şu kuleye, ada görünüyor mu yukarıdan? <laughs>
Baba.
Oo.
Orada çok güzel baba.
Harika. Hadi bakalım in.
Korkuyorum.
Hadi.
Sen de iskeleyi, dümeni çevirmek ister misin Öyküş? Şu dümeni çevirmek ister misin? Dönüyor muymuş?
Geliyor. Kaptan Hilal.
<laughs> Kaptan Öykü. Dümen başında. Harika.
Hadi bir tutusu oraya gidelim.
Çok dikmiş burası. Hı.
Hadi.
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 Şurası odaymış. Şuraya girelim.
Baba, burada bir kapı açık.
Görüşürüz kaptan Kanca.
Gel kapıya gidelim. Çok merak ediyorum.
Hadi. Hadi bakalım. Gir bakalım.
Ben de geliyorum. Ben de girelim mi?
Biz de girelim. Ama önce şu şeyden izin isteyelim mi? Bunların odası mı acaba? İzin veriyor musunuz? <laughs>
İzin veriyor musunuz? İzin veriyoruz.
Korsan. Bize izin veriyor musun? <laughs>
İzin veriyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz. Oo, burada kaptan köşkü.
Baba, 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 bak burada da bir merdiven var.
Hmm.
Orada elini
İki yanında da iki tane merdiven var. Hadi baba gel. Bak.
İniliyormuş oradan aşağıya, biliyor musun?
Hı hı.
Aa, burası şeyin.
Kara kraliçenin.
Oo. Kara Kraliçe'nin haritası.
Ay, köpek gerçek sandım. Baba köpek süs değil mi?
Hangisi? <laughs> Çok.
O karga.
Evet baba. Burası kötü kraliçenin yeri.
Karga bak. Bak karga.
Bak baba, burada kara, kara kraliçe oturuyor. Burada da Cinderella'nın üvey kız kardeşi oturuyor.
Kanca vardı. Kanca nerede oturuyor?
Kancayı bilmiyorum. Aa kanca.
Aa tamam tamam. Burada kanca oturuyor. Burada üvey kız kardeş oturuyor. Şurada da kötü kraliçe oturuyor.
Hmm, çok iyi.
Baba aşağı inelim mi sence?
İnelim mi?
Evet.
Aa bakın karga karga gördüm.
O karga, o papağan, kara kraliçenin papağanı.
Papağan. Evet, papağan. Hmm, çok güzel.
Köpeği görüp.
Şurada aşağıda ne var?
Aa baba, buraya inebiliyoruz.
Gel bakalım buradan. Ben bir bakabilir miyim?
Ben de geleyim mi?
Elini tut.
Bakayım ben bir dakika. Oo, burada yatakları var. Gelin. Gelin.
Baba.
Gel. Oo, burada yataklar var. Akvaryum var. Dur Öykü. Şöyle gel Öykü. Bir dakika. Geç. Of, çok zormuş. Sen ablanı bekle, ben seni alacağım.
Aa, en son gel.
Gel.
Oha baba.
Gel.
Baba bak.
Burası.
Burası yattıkları yer. Mürettebatın yattığı yer.
Teyzenin yatası.
Burası kraliçenin yatağı.
Burası.
Hay.
Burası Kaptan Kenny'nin yatağı.
Tavuklar falan var burada çocuklar.
Tavuk yok.
Bakın aç kalmamalı.
Ay, bak balıklar, balıkları gördüm ben.
Evet, balıklar var.
Aa.
Baba acı... Aa, tavukçuklar. Ama onlar gerçek değil mi?
Evet.
Gerçek mi?
Değil ya, gerçek olur mu?
Ha. Kumara kumara.
Top var burada. Topun içine bardak atmışlar, inanamıyorum. <laughs> Bardak atmışlar, inanamıyorum.
Ne?
Çöplerini atmışlar. Aman Allah. <laughs>
Bombanın içine şey mi atılır? Baba burada bir kapı var. Bak baba, gizemli bir kapı.
Gizemli evi.
Baba gel bak, size bir şey daha göstereceğim.
Hadi girelim mi?
Göster hadi bakalım. Gel Öyküş.
Baba bak. Burası da onların pişirdiği bir kazan.
Aa, yengeç var burada. <laughs> Çok iyi.
Ne, yengeç mi?
Evet. Şey, istakoz mu diyorlar?
Göremiyorum.
Pardon, yengeç dedim ya.
İş.
Soğanlar, tencereler, tavalar.
Baba, bak baba, bu kraliçe aslında şey,
Burada da yemek mi yiyorlar?
Aa, balıklar.
kra, baba kraliçe aslında ne oluyor biliyor musun?
Çok korkarım.
Ne oluyor?
Kraliçe aslında şey peşinde, bir harita var onun peşinde.
Balıklara bak, asmışlar balıkları.
Baba bir harita var onun peşinde. Onu oturuyor, onu okumak için ama fakat okuyabilir.
Hı? Filmde burada burada geziyor mu Kral Kraliçe?
Hayır.
Hı? Masal şatosunda.
Sadece koltuğunda oturuyor. Baba bak burada kafes.
Yukarıdaki koltuğunda otur.
Buralarda kafes. Baba baba.
Hı?
Bak baba. Şöyle.
Kafes. Buraya kö kötüleri mi? <laughs> Aa, iskelet var orada.
Ne göremiyorum. Ay korktum. Oh.
Ay.
Ay korktum.
Baba. Yalnız korktum, gerçekten korktum.
Bunda ne var kız? Açılıyor mu bu? Açılmıyor. Açılmıyor. Dene bakayım. Çakılı değil mi?
Çakılı.
Bunlarda da altın mı var acaba?
Bilmiyorum.
Yukarıya çıkalım mı?
Baba orada bir gizemli bir kapı var.
Şunlarda ne yapıyorlar biliyor musun Hiloş? Eline göster bakayım. Şu salağın beşik gibi olanlarda.
Evet.
Örümceği
Ne yapıyorlar biliyor musun?
Ne yapıyorlar?
göremiyorum.
Seni çıkartayım mı onun üzerine, yatırayım mı? Yatıyorlar onlar da.
Baba.
Mürettebat burada yatıyor.
Olabilir mi?
Evet.
Yatak gel.
Ama isterseniz. <laughs> Tamam, aferin.
Hayır istemem. Yasaklarımı parmakları çiğnemem.
Uyarılara, evet, uyarıları dinleyelim. Evet, çok güzel.
Baba bak burada da gizemli bir kapı var.
O kapılar kilitli işte babacığım. Burayı temizliğini yapmak için falan kullanıyorlardır.
Ha, orada temizlik
Hadi gel,
Hadi çıkalım.
malzemeleri.
elimi tut.
Tamam.
Burada ne yapıyorlar baba?
Bu da filika. Gemiye bir şey olursa buradan çıkıyorlar kurtulmak için. Ya.
Hmm.
Üst kata çıkacak mısın Hiloş?
Üst kata mı?
Evet, çıkalım mı? Gel.
Hayır baba. Bak hepsi de çıktı.
Hayır bak şu merdivenlerden diyorum. Uç, uç kısmı.
Tamam.
Hadi çık bakalım şöyle.
Bir elime tut.
Hı, hadi. Burası da en uç kısmı.
Evet. Evet.
Beğendiniz mi gemiyi Öykü?
Beğendik.
Oo, buradan daha güzel gözüküyor.
Şimdi şato. Baba şimdi biz şimdi masal şatosuna gideceğiz değil mi?
Masal şatosu. Evet.
Hadi bakalım biz şimdi buradan çıkıyoruz.
Beğendin mi Öykü gemiyi?
Beğendim.
Gerçekten.
Baba.
Ablan nasıl indi gitti bak hemen.
Baba ben de beğendim burayı.
İyi, ne güzel.
Şimdi masal şatosuna gideceğiz. Oraya da çok heyecanlıyım.
Masal şatosuna.
Evet, masal.